Merhabalar, ben Ayça Evcimen. Sarı Bezli Kadınlar için Mevlana'nın Sev şiirini okuyorum. Sev, sev, sevmesini bilmiyorsan öğren. Sev, sev, sevmeye çalış mutlaka. Elinin değdiği her şeyi, gözünün görebildiğini, tahayyül edip düşünebildiğini sev. Sev duyduğun her sesi, öğrenmeye çalış sevmeyi. Ne varsa öyle güzel ki tabiatta, bir böcek bile çirkin değil. Bir parça ot al eline, rengi ne güzel değil mi? Kendinin olan bir renk ve şekil içinde çiçekler, taşlar, bulutlar bile sev. Sev, sevmeyi öğren, sevmeye çalış. Dünya senin sevmen için yaratılmış. Önce aşkı öğren. Küçük bir çocuk bak ne güzel. Ya onu dünyaya getirenler? Çünkü dünya aşk için yaratılmış. İnsanları sev. Onlar da sen yalnız kalmayasın diye yaratılmış. Bütün kainat birbirine sevgi ile zincirleme bağlanmış. Sevgini vermesini öğren. Çünkü gönlün de anlasın ki hepsine yer varmış. Sevgisiz insandan dünya unutma ki korkarmış. Korkudan ya yana kaçar ya düşman olur kovalarmış. Ölümü dahi sev. Sevmesini öğren ki o zaman da dersin ölümsüz alem de varmış. Talih Kuşu, Zümrüd-ü Anka. Kar yağmış, kış olağanca şiddetiyle hüküm sürüyordu. Evi olanlar evlerinde, yuvası olanlar yuvasında. Toprağın altına saklanabilenler yatmış kış uykusuna. Bir güvercin ki yuvası karın altında, hem de kaybolmuş o fırtınadan, kar yağmadan. Kalmış kimsesiz ortada, ağaç, bilaç, titriyor soğuktan. Ömrü nedir ki? Sanki ölecek neredeyse donaraktan. Bütün kırıntıları kar örtmüş. Kendinden küçüklere de baktı. Serçeler. Onlar da yok ortalıkta. Kanatları buz tutmuş gibi. Ağır ağır uçuyor yavaş yavaş. Bir lokma bir şey arıyor kursağına girecek. Hiç takati kalmamış. Can bu pazarlıkta açlıkla. Biraz daha diyor. Müsaade et. İşte uçuyorum. Zaman ver bana. Küçük gözleri büzülmüş. Kalbi atıyor hızlı hızlı. Öyle hızlı ki kendine çarpan hava bile duyuyor bu atışı. Başladı Rabbine yalvarmaya. Bana takat ver, kısmetimi gönder diye Allah'a.
Öylesine kalpten etti ki duayı kuş, bir anda kararan güneş olanca ateşiyle çıktı ortaya. Yaz gününde bile böyle güneş görülmemişti. Sıcak mı sıcak oldu bir anda hava. O dona çevrilen kar başladı şıpır şıpır su olup saçaklardan, damlardan, yollardan akmaya. Kuşun kanatlarındaki uyuşukluk da açıldı. Kanı daha hızlı dolaştı. Sanki çekilen canı dolmaya başladı. Kısık gözleri, ürperen, titreyen tüylerinin altındaki teni pembeleşti. Gözlerinin feri geldi. Halk hiç böyle fırtına, kar ve dona karşı olan bir anda güneşin yakıcı sıcaklığını görmemişti. Kuş anladı ki o anda duasını Rabbi kabul etti. Yere kondu, Allah'a secde ve niyaz etti. Ya Rabbi, ben şu kuş canımla senden senin nimetini diledim. Sana şükürler olsun kabul ettin. Ama nice kulların, yarattıkların var ki onları da sıkma, bol bol ihsan et. Kusur ve günahlarını affet, dedi. Cenab-ı Hakk'ın bu dua da hoşuna gitti. Bir kuşum dua ediyor. Bütün alemlerimin rahmetini Rahman olan benden istiyor, dedi. Kuşa bir nida geldi gayipten. Ey kuşum, duanı murat olarak kabul ettim. Sen Rabbini bilen, gönül gözü açık olansın. Sen kuşken bütün alemlerime rahmetimi istedin. Senin hatırına güneş doğdu, karlar eridi, rızıklar çıktı ortaya. Dile benden, ben Rabbinim, başka ne istersen. Kuş şaşırdı, kuş sevindi. Kuş kendi haline bir de gönlüne baktı. Birden öyle bir hal aldı ki kanatları uzadı, boyu uzadı, gönlüne dek kendini bir güzellik sarmaya başladı. Çünkü o anda kendine Rabbi seslenirken kendi halinden utanmıştı. İşte o zaman da Rabbim muradına nail oldu. Nasıl güneş doğduysa bir güneş de kalbinden doğdu kuşun. Gri kanatlarının yerine pırıl pırıl yeşiller. Uzun uzun tüyler. Boynu uzadı. Bacaklarının üstüne vücudunda gelişen birdenbire tüyler düştü. Başını çevirdi. Baktı her bir tüyüne. Sanki kendi gibi değil ama. Yine kendi. Öylesine güzellikte parlamaktaydı ki. Ya Rabbim dedi. Ben bu güzelliğine layık değilim ki. Yine o ses. Ey sevgili kuşum! Gönlü güzel olan, gönlüyle bana duaya koyulan her varlığım en çirkin ve yokluk halinden birdenbire şu haline bürünür işte. Bu benim. Bütün yarattıklarıma vaadim olan kendi muradımdır. Ben derim ki o cümle alem için canı gönülden dua edince hem kabul ederim niyazını hem de dile benden ne dilersen derim.
İlk anda gönlünden geçeni hemen kabul eder ve ona en güzeli ol derim. Ve böylece onun halini değiştirir, cennetime layık hale getiririm. Cennetim benim. Hep cümle aleme hayır işleyenler ve hayır için dua niyaz edenlerle doludur. Senin de adın şimdi ne oldu bilir misin? İşte Murat kuşu, Zümrüd-ü Anka. Seni ben tayyi mekan sırrına erdirdim. Talih kuşumsun benim. Var git kimin başına konarsan kon. Ona ne murat dilersen dile. O verilecektir kuluma. Senin seçtiğin olsun o da. Kuş başladı ağlamaya. Gözlerinden dökülen yaşlar da zümrüt gibi yeşil yeşil parlamakta. Ve havalandı o güzelim kanatlarla. O zannetti ki herkes kendini o güzellikte görüyor. Kendi büründüğü güzelliği görenler onu yakalamak isteyecek ve hemen kendi mekanlarına hapsedip o güzelliği her an seyredecek. Korktu bu sefer de kafese girmekten. Çıktı ta yükseklere. Uçuyor korkuyla bulutların üstünde. Bir ses yine ona. Korkma sevgili kuşum, dedi. Senin o ihtişamını, o güzelliğini, haklısın elbette, görenler kıskanırlar. En azından benim olsun diye. Sana hakim olmaya çalışırlar. Rabbin hidayet verdiğini diğerleri kendi de hem öyle olmak ister hem de işte böyle güzelliği hapsetmek ister. Keşke hepsi o gönlüne sahip olsa. Onlar da ererler mutlak Rabbin vaadine, kendi muradına. Ama nedense işte bu idrake varamıyorlar. Sen kuş kadar bile akıl ve gönül edemiyorlar. Hep kendilerine istiyorlar. Sen korkma ve üzülme. Sırra büründün. Yeniden halk edilirken kanatların, tüylerin, yüzün gözün, boyun posun değişirken bu sır halidir. Seni artık göremez kimse. Ancak seni gönül gözü Rabbim tarafından açılanlar, yeniden halk edilenler, cennettekiler ve dünyada yaşarken de cenneti alaya layık olanlar görür. Onlar bilirler. Ve sen kimi seçersen başına konarak o da diyecektir mutlaka. Birdenbire talih kuşu kondu başıma. Çünkü hiç ummadığı bir anda hayatına güneş doğacak. Buzlar eriyecek, en güzeli o da sahip olacak. Hem sen bu adı ebediyen yaşayacaksın. Rabbimin emri. O hidayete erdiğini ölümsüzlüğe kavuşturur. Var git şimdi kime konarsan kon. Ona hiç ummadığını ver. Götür. Talihlerini değiştirebilirsin. Senin ilmin de bu. Dinle kalplerini. Kısmetler dağıtırken al meleklerin elinden ver istediğini. Kuş dedi. Rabbimin emri vazifem elbette. Lakin ben bilmem ki nasıl olacak bu iş. Sana yol gösterir emrine nice melekler verildi. Öğretirler sana da ledün ilmini.
Ben cahil bir kuş iken bunca hak iltifatına nasıl layık olabilirim? Hikmetinden Allah'ın sual edilmez. Ey güzel sevgili kuş, in hadi bulutların altına ve dolaş Rabbin severek yarattığı kulları arasına. Ben seçmesini de bilemem ki, nasıl onlara talih veririm? Kim layıktır, değildir, Rabbinin işine nasıl karışabilirim? Haklısın böyle bir sual sormaya. En haklı sual de bu. Sadece hikmetindendir olana, bu hal sana lütfedildi, sana tasarruf verildi. Düşün ki Cenab-ı Hak, benden isteyin, dua edin, başkaları için de derken kullarına, kaderlerine karışmak iznini de kendi vermiyor mu? Beddua etmeyin derken de öyle değil mi? Dua etmekle bir başkası için dilemekle niyazla olan kulunun muradına Rabbim nice lütufta bulunur. Çünkü duada olan gönül onun gönlüdür. Duanın sırrına ermişse de her lütfunu ihsan buyurur. İşte böyle senin gibi garip bir kuşu da alır da cennetine ona ne isterse verir böylecene. Kuş başladı kanat çırparak süzüle süzüle inmeye yeryüzüne. Geldi, geldi, insanların çok olduğu şehre indi. Gitti farkında olmadan dinlenmek üzere bir dama kondu. Buzlar çözülmüş, güneş pırıl pırıl. Bir bahar havası. İçinde ışıl ışıl bir sesler geliyor kulağına evin içinden. Geldi saçak üstüne, baktı içeriye. Bir genç kız, çirkin mi çirkin ağlamakta. Kendi kendine anası ölmüş, babası yok, aç, bilaç. İhtiyar bir dede sedirde yatıyor. Gözlerini dikmiş tavana. Kuş girdi odalarına, görmedi her ikisi de onu. Kuş ne kadar kanat çırptıysa farkında değiller. O ise her tarafı gezdi evin. Ne kilerde, ne dolapta hiçbir şeyleri yok. Ne sandıkta, ne sepette. Gitti ağlayan kızın gözyaşlarını silmek için kondu başına. İçinden öyle geldi. Kız görmedi kendini. Kuş Rabbine dua etti. Kısmetin en güzelini istedi. Bir de baktı ki melekler koşuştu evin içerisine, çevresine, çırpınıyorlar en güzelini vermekte. Kızın içinde bir ferahlık, dedesinde de öyle. Kız birdenbire dedi ki, dede üzülme, Allah büyüktür, yetişecektir imdadımıza. Bizi bu yokluk ve imkansızlıkta bırakacak değil ya. İman ediyorum Allah'a. Kuş uçtu, onun ferahladığını görünce başka bir dama. Öyle cömert ki dağıtıyordu artık ona buna. Sonra yine gelip bakıyor, onları mesut gördükçe şükrediyor. Allah'a kalbi her an duada ve niyazda. Yine şöyle bir uğradı kızın evine bir gece. Oh dedi, düğün dernek var, kız gelin olmuş. Memleketin en iyi hem maddi hem de manevi zenginiyle. Genç bir delikanlının kolunda kız gidiyor.
Dede neşeli, yüzü nurlu. Bu sefer de gözleri sevinçten yaşlı. Kalabalık var. Dostlar, ahbaplar. Bir de onları dinledi. Dediler ki birbirlerine: Şu kız, şu çirkin kızın başına vallahi talih kuşu konmuş. Onun gibi niceleri ta ezelden beri o talihe konmakta. Zümrüdü Anka'ya Rabbim vaadini hatırlatmakta.